İlkkan eldiven koymuşlar. Elinizi alın. Ya sen ne yapıyorsun?
Ya ondan az.
Kızım o kadar çok alınmaz. O kadar çok alınmaz. Diş alıyorsun, farkında mısın?
Ben de aldım hatta.
Sırf diş aldın. Allah Allah. Allah.
Biliyorum. Sen yer misin bunu?
Yok. Hadi bonibon mu alacaksın? Hem de mavi bonibon. Azıcık alalım, tamam mı? Tamam, bu kadarcık, tamam mı? Yeter. Anlaştık mı? Bunu bırakalım, içine bırakalım, bırak.
Anne almayacağım ya. Yumuşak bu.
Başka?
Anne bu yumuşak, almayacağım ben.
İlayda? Yumuşak mı? Tamam, alma. İlayda ne alıyor gördün mü?
Hayır ben.
Diş alıyor, diş. Üç tane alalım, dört tane.
Hayır. İstediği kadar alsın anne, istediği kadar. Ne?
Ne? Yanıma gelir misin? Bak, o köpek balığı alacak İlayda. Hangi renk köpek balığı alacaksın? Yeşil. Hadi bakalım. Yeter. Tamam, bunu da buraya bırakalım. Kapatalım. Bundan da mı alacaksın? Bir tane al, tamam mı? Gel bakalım. Bir tane siyah, bir tane kırmızı. Hoppa. Kapatalım. Tamam mı? İlkkan sen de mi köpek balığı alıyorsun? Ver bakalım.
Anne
Ay yılan alacak İlayda. Ben alayım sana yılanı. Renkli yılan. Bak abin kolalısından alıyor. Solucan mı aldın? İlayda bana bakar mısın? İlayda ne yapıyorsun? Tamam aldık, ondan aldık, kapat onu. İlayda onların hepsi ekşi. Onlardan alma bence. Gel. İlayda o da olmaz. Gel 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 gel. Gel kızım. O da olmaz. Gel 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 gel. Ekşi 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 onlar ekşi. Olmaz. Gel. Bonibon aldı.
Ablaya ver. Ver ablaya. Parasını verelim. Ablası. Evet. Bu kadar. Niye bu kadar aldın?
İlayda gördün mü? Bak şekerlemeleri falan, sakızları, şekerlemeleri.
Ben şuraya gireyim bak. Şuraya zıplıyorlar ya.
İlkkan gördün mü? Beyzbol toplarını gördün mü annem?